Bu ayının yavrusu. Aa, bir de büyük pençeler var. Bak büyüklüğünü.
Ha orada işte.
Hani?
Ağacın arkasında.
Bak ağacı el sallıyor bize.
Tamam. Sakın seçme. Ah, yeter. Merhaba, merhaba.
Bakayım. Yok, taze değil ya. Yok yok.
Ayak izi
Taze değil. En fazla.
Aa.
Büyük ayı mı? Ha? Yavru mu? Ama o bir pençeye göre küçük pençe bu. Bak burada solda da var. Kaç tane ayı yürümüş? Bak şuralarda insan mı ayı mı?
Bak burada.
Ayı mı?